Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. İsmim Enes Yavuz. Bu benim ilk videom. Heyecanlıyım açıkçası biraz. Ve yanımda Aybüke var.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzenim, kuzenim Aybüke var. Ee, Aybüke, buradan videoya ne demek istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Enes'in kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar. Ve ve bu videoya yirmi, yirmi elli like gelirse Brawl Stars'ın devamını çekeceğim. Yoksa Roblox, Minecraft vesaire şeyleri de çekeceğim. Yani açıkçası hangi oyuna daha çok like gelirse onu çekeceğim. İlk Brawl Stars'tan başlamayı seçtik Aybüke ile.
Evet.
Ben normalde Minecraft çek seçtik, seçecektim. Aybüke'nin ısrarıyla Brawl Stars seçtim. Ee, Aybüke hadi hazır ver de başlayalım birinci elimize.
Dur ben bunu alacağım. Hazırım.
Aybüke direktmen ortaya gidelim bence. Ortada şeyler var.
Yok, ortaya adamlar geliyor. Adam geliyor.
Gelsin. Öldürürüz. Colt'u ben şuraya çekeyim.
Ben şuradan sıkıştıracağım.
Oba Colt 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 Colt. Oba şey geldi. Dynamike geldi. Dynamike geldi. Oba şey geldi.
Şurada şurada şurada.
Şurada. Ben şunu şurada bombalama yapayım. Çat. Mamara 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 mamara. Öldüm mü Aybüke?
Hmm.
Aybüke ben de öleceğim.
Enes adamlar iki yandan saldırıyor.
Ben de öleceğim. Yok yok. Kaçmam gerekiyor Aybüke doğana kadar. Uf.
Gidiyorum. Hadi hadi. Enes diğer tarafa.
Hadi Aybüke doğ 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 artık. Hop kaç ben şöyle. Ben kaçar. Ben şuradan Rosa'yı kesebilirim. Aybüke kaç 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 kaç. Kaç kaç ölün. Öldün.
Ya adam çok pis sıkıyor. Olsun.
Neyse arkadaşlar.
Üçe
üç üç dört elimiz, üçüncü dördüncü elimizde başarılı başarıları sahip olacağımızı düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim.
Birinci
Şimdilik üçüncü olduk ve yine üç kupa aldık.
aynen. Ama bu ilk elimize göre iyi bir şey.
Yani.
Hadi. Aybüke hazır ver.
Bir dakika. Tamam.
Orada adamlar var. Barley var. Uzaktan sıkar Barley. Şunu, şuradan öldür. Öldü. O bizde. Gel şimdi. Orta. Aha şurada Rosa var.
Tamam zaten adam
Rosa var. O da öldü. Tamam. Şimdi şu ortadaki şey, ortadaki takımı öldürelim. Şu an öldürdük, ortadaki takım da gitti.
güzel oynuyor.
Aynen. Şimdi o takım geldi. Bunları her türlü öldürürüz. Aha şimdi Aybüke kaç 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 kaç. Aybüke kaç, uzaktan kol vuruyor, kol vuruyor. Uzaktan vuruyor, uzaktan. Yak, bize yakınlaşsın. Onun çenesini kırarız. Nerede diğer adam?
Vallahi onu ben de bilmiyorum.
Diğer adam neredesin? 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 Ay sen o tarafa bak, ben bu taraflara bakıyorum. Aha adam burada.
Görüyorum.
Lan. Aa, çok affedersiniz arkadaşlar lan dediğim için. Öldü. İkinci elimizi başarıyla bitirdik.
Evet, birinci olduk ve dokuz kupa aldık.
Hemen şöyle kutumuzu.
Enes, bence sen başka bir tane karakter al.
Tamam, alacağım. Şu kutumuzu açalım hemen. Kutularımızı açalım. Şurada para vermişti değil mi? Aynen, paramızı da alalım. Şuradan bir tane daha kutu var. Oo, hmm, hangisini güçlendirsem? Hmm, şey, Rosa'yı güçlendireyim. Ben Rosa'yı alacağım.
Ben de az önce şey yapmıştım. Rosa'yı güçlendirmiştim.
Rosa'yı ilk kere güçlendirdim. Aybüke istersen başlayalım mı üçüncü elimize?
Başlayalım.
Üçüncü elimizde başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Ben şuradakini alayım sana da.
Tamam.
Adam gelirse söylerim.
Tamam. Adam gelirse bana doğru gel.
Geldi. Diamondçı geldi.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Hani nerede?
Bak.
Tamam. Dynamike. Ne Dynamite? Sahip Dynamike.
Ya işte ben onlara öyle demek istemiyorum. Çok saçma geliyor.
Oba. Aha oradan şey Dynamike geliyor bir tane. Kaç tane Dynamike var? Adamın canı çok az. Aa! Of of of. Dynamike çok pis vurdu. Abi geri basalım. Adamlar adamlar.
Enes, diğer adamlar bak şurada.
Ay ki biz yani.
Diğerleri de şu tarafta. Bak şu tarafta.
Aynen. Gördüm. Adam. Aa şey şey burada. Sıktım.
Tek yakaladık.
Aha aha ay ki takımın tek yakaladık. Şöyle Dynamike kestim. O Barley'e biz de be, her türlü biz de o şey zehir de ölür.
Öldüm.
Aybike hemen do saldıralım.
Dur doğuyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Doğdun. Hadi şurada.
Doğdum.
Hadi. Aha ortadalar. Dynamike ortada. Bir tane Dynamike ortada. Aha Brock da.
Şuna dayımın içi dede dayı.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Saldırma saldırma. Ah öldüm. Saldırma saldırma saldırma. Saldırma. Ah. Oba bunu burada kestik her türlü.
Enes ben öldüm. Ay yok.
Yo.
Dur ben.
Ben şu Dynamike'a saldıracağım.
Dur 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 dur. Özel gücümü kullanayım. Dur şurada. Heh, tamam şuraya koydum.
Oba.
Enes adam buraya getir.
Ay o getirdim. Oh ölme sakın.
Keşke başka yere koyayım.
Ah diğeri doğdu. Diğeri doğdu. Beraber ayrılmayalım yoksa adamlar fır, fırsatçılık yap.
Hayır, hayır Enes, Enes bittik, bittik.
Destur.
Ben öldüm, ben. Enes, Enes, Enes. Hadi be, yaparsın Enes.
Ya kazandım.
Yeah. Çok iyi oynuyorsun ha.
Oh.
Benim şeyler, benim de. Benimki güçsüz ya. Ben buğulu alacağım.
Evet arkadaşlar. Dördüncü oyunumuzu dördüncü oyunumuzu bitirdik. Son bir kez daha oynayacağız. Son sonuncu elimiz olacak yani bu. Aybike hadi başlayalım.
Dur bir dakika, sen ne aldın?
Rosa.
Ben ne alayım ona göre.
Ne bileyim işte şey al bak.
Dur ben de buğulu alayım.
Ee, hayır bunu al işte.
Ben hazırım.
Hadi başlayalım Aybike. Sonuncu elimize.
Heyecanlıyım ha.
Niye ki?
Arada böyle oluyor boş yere heyecan.
Adam ah orada şey var.
Adamlar. Aa, tek. Tek adam.
Yok iki kişi iki kişi iki kişi Aybike Aybike Aybike.
Yok burada gör.
Ben iki kişi alıyorum Aybike. Baba hadi alamam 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 Aybike.
Hayır, hayır.
Ben öldüm.
Ben öldüm.
Ah be. Olamaz be.
Keşke ayrılmasaydık eksi iki.
Aynen. Adamlar bizi tek yakaladı.
Keşke.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın hep beraber yine yine görüşeceğiz. Gö- görüşeceğiz.
Evet.
Kanalıma abone olmayı ve e, la, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
He, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Güle güle.